Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İmam Hatip Meslek Dersleri 11. sınıf Mesleki Arapça dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni kitabımızın 30. sayfasından devam edeceğiz. Bu konumuz, bu dersimiz küfürler ve çeşitleri. El mükeffiratu, küfürler ve enva'uha ve onların çeşitleri. Hemen dersimize geçelim. İstemil ilal kelimati, kelimeleri dinle. Sümme, sonra da'a daireten havlul kelimeti, sonra kelimelerin etrafına bir daire koy. Öyle kelimeler ki tesme'uha, onları duymuş olduğun kelimelerin etrafına daire koy. Evet, tekrar söyleyelim. Kelimeleri dinle, sonra, sümme sonra duymuş olduğun kelimelerin etrafına bir daire koy. Arkadaşlar ben bu kelimeleri dinledim. O yüzden hemen işaretleyelim beraber. Birinci kelimemiz, şöyle çizgimizi alalım. Birinci kelimemiz el mükeffirat olacak. El mükeffirat olacak şöyle. İkinci kelimemiz el huludu. El hulud sonsuz, ebedi. El mükeffirat da küfürler. Üçüncü kelimemiz de el cuhud. El cuhud olacak. Bu kelimemizin anlamı da nankörlük. Öyle yapalım ya da inkar etmek, nankörlük, inkar etmek. Sonraki S bölümünde ise işaretleyeceğimiz kelime el istihanetu. El istihanetu. Evet, bu kelimemiz de küçümsemek, efendim hafife alma anlamlarına geliyor. Hemen sonraki bölüme geçelim. İstemil ilal terakib thumme aidha, şu cümleleri okuyacak. Biz de onları dinleyeceğiz. 20. Yani sonraki 3. etkinlikle aynı aslında. Hemen buradan devam edelim. El mükeffiratu el-i'tikadiyetu olacak arkadaşlar. Bunu nasıl çevirebiliriz? İtikadi küfürler, inanç noktasında küfürler anlamında çevirebiliriz. İtikadi küfürler, inanç küfürleri. Sonraki dinül İslami olacak. Dinül İslami, İslam dini olacak. Sonraki eşşer'iyyetu el Muhammediyetu. Evet. Muhammed'in şeriatı şeklinde. Muhammed'in dini ya da Muhammed'in hukuku anlamında. Sonraki el istihanetu, el istihanetu, istihane neydi? Hafife alma, küçümseme anlamlarına geliyordu. Bil mushafi, mushafı küçümseme. Mushafı küçümseme. Evet. Dördüncü etkinliğimize geçelim. İstemi' ilen nassil ati thumma ikra'hu. Parçayı dinle, sonra onu oku. Sonra onu oku. Başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan alalım. El küfru diddul imani. Küfür imanın zıttıdır. Ve huve, ve o yani küfür mevcubin lil huludi finnari. Evet, küfür mucibun lil huludi finnari, ateşte sonsuza kadar kalma sebebidir. Ve huve küfür mucibun lil huludi finnari, ateşte ebediyen kalma sebebidir. Vel mükeffiratu, küfür selasetu enva'in, selasetu enva'in, küfür üç çeşittir. Şuradan şuraya kadar küfür üç çeşittir ve küfürler selasetu enva'un, üç çeşittir. El evvelu birincisi, el evvelu birincisi, el mükeffiratu el kavliyetu. Birincisi neymiş? Sözlü küfür. Evet arkadaşlar, sözlü küfürler. Birincisi kavliyetu, sözlü küfürler. Mislu sebbillahi azze ve celle. Allah'a küfretmek gibi. Bir haşa. Birincisi neymiş? Allah'a küfretmek gibi. Ev ya da sebbir Rasuli sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme küfretmek gibi. Ya da ev Ed-da'vetu ilal küfri. Ed-da'veti ilal küfri. Ya da küfre davet etmek gibi. Ev ed-da'veti ilal küfri. Kemen kâle li gayrihi. Kişinin başka bir kimseye demesi gibi. Kemen kâle li gayrihi, kişinin başka bir kimseye söylemesi gibi. Utruk eşşer'iyyete el muhammediyete. Utruk eşşer'iyyete el muhammediyete. Kişinin Muhammed'in şeriatını terk et demesi gibi. Yani işte neymiş? Küfre nasıl davet ediliyormuş? Bir kimsenin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu İslam'ı terk et demesi sözlü küfre giriyor. Ethani, ikincisi el mukeffiratu el i'tikadiyetu, itikadi yani inanç noktasındaki küfürler ki bir kimsenin Allah'a, ahirete, meleklere, kitaplara göndermiş olduğu peygamberlere olan inanç noktasındaki küfürler. Neymiş mesela? Keşşekki, şüphe gibi, nasıl bir şüphe gibi şimdi onu açıklayacak. Fi rukni min erkanil imani ev İslami. Evet. Keşşekki fi rukni min erkanil imani, imanın erkanlarından birinde şüpheye düşmek ya da erkanil İslami, İslam'ın ya da imanın erkanlarından birinde şüpheye düşmek neymiş? İtikadi küfürmüş. Yani bir kimse acaba melekler var mı diye şüpheye düşerse küfre düşüyor. Bu da itikadi küfürdür. Veyahut bir kimse İsa aleyhisselamın peygamberliğini kabul etmediği takdirde ne oluyor? İtikadi küfre düşüyor. Es-salisu, üçüncüsü neymiş? El mukeffiratu fi'liyetu. Fiili küfür. El mukeffiratu el fi'liyetu. Fiili küfür. Mislu es-sucudi li gayrillahi azze ve celle.
Evet. Allah'tan başkasına secde etmek gibi. Örneğin le gayrillahi azze ve celle demesi gerekiyordu. Sallallahu aleyhi ve sellem getirmiş oraya. Bir kimsenin Allah'tan başka bir kimseye secde etmesi neye örnekmiş? Fiil küfre örnektir. Başka ne örneğimiz var? Var. Vel istihanetu. Vel istihanetu ne demekti istihane? Küçümsemek, hafife alma. Bil mushafi eşşerifi. Mushaf-ı şerifi küçümsemek. Bu da neymiş? Gene fiili küfürdür. Bir kimse Kur'an-ı Kerim'i efendime söyleyeyim küçümserse, hafife alırsa veyahut Allah'tan başka bir kimseye secde ederse veya ibadet ederse bu da fiili küfre giriyor. Devam ediyoruz hemen. 31. sayfamıza geçtik. Ecib anil esileti musta'inen bin nassi. Ne diyor? Ecib cevapla anil esiletil musta'inen bin nassi. Parçadan parçayla parçadan geçen, parçadan yararlanarak şöyle parçadan yararlanarak soruları cevapla diyor. Tamam. Uzkur hatırla. Uzkur hatırla. Neyi hatırlayalım? Enva'ul mukeffirati enva'ul mukeffiratu el varideti fin nassi. Parçada geçen, parçada ya da parçadan gelen, parçada geçen küfür çeşitlerini hatırla. Neydi parçadaki küfür çeşitleri? Parçadaki küfür çeşitlerimiz neydi arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Şöyle farklı bir şekilde. Bizim 3 çeşit küfür çeşidimiz vardı. Bunları tek tek buraya, buraya ve buraya yazacağız. O halde hemen seçelim şöyle. Yukarı çıkamadık. Evet. Birincisi neydi? İşaretleyelim şöyle arkadaşlar. Birincisi el mukeffiratu kavliyeti. Demek ki birinci sorumuzun cevabının ilki bu olacak. Yine birinci sorumuzun ikincisi ne olacak? Thani, ikinci küfür çeşidi olan el mukeffiratul itikadiyeti, inanç yönündeki küfürler. Ve üçüncüsü olarak da el mukeffiratu fi'liyeti, fiili küfürler. Bu üçünü o üç boşluğa ne yapacağız? Dolduracağız. Şu boşluklara yeşilde işaretlediğim yere şöyle 1, 2, 3 şeklinde yazacağız. Birincisi el mükeffiratu fi'liyeti, el mükeffir, ikincisi el mükeffiratu kavliyetu, üçüncüsü de el mükeffiratu itikadiyetu. Evet. Hemen geçelim sonraki etkinliğimize. Ne diyor burada kitabımız? Rattib, tertiple, düzenle. El kelimatel atiyete, gelen kelimeleri düzenle. Niçin? Litukevvinu cümleti sahihati. Doğru bir cümle kurmak için, doğru bir cümle kurmak için işaretleyelim şöyle. Doğru bir cümle kurmak için gelen kelimeleri sırala, düzene koy, düzene koy, düzenle. Aslında tertiple anlamında. Rattip, tertiple, düzenle anlamında. Evet, hangi kelimelerimiz var? Selasetu enva'in el mükeffirati. Bunu bir küfrün çeşidi olacak şekilde yazmamız, tertip etmemiz lazım bu kelimelerimizi. Hemen başlayalım. El mükeffiratu selasetu enva'in. Küfrün üç çeşidi vardır diyeceğiz. Buraya yazdığımız zaman düzgün bir cümle olacak. Sonraki cümlemizin düzgün bir halde kurulması için kelimelerimize bakalım ve onları tertipleyelim. Allah es-sucudi el-mükeffiratu mislu li gayrihi el-fi'liyetu el-mükeffiratu el-fi'liyetu. Evet. Fiili küfrü ele alan bir cümlemiz olacak bu. El-mükeffiratu birinci kelimemiz, ikincisi el-fi'liyetu. Sonra buna örnek olarak ne yapmışız? Es-sucudi bu dördüncüsü olacak. Evet. Li gayrillahi azze ve celle. Bu da o zaman beşinci kelimemiz ve bu da altıncı kelimemiz olacak. Niçin? Düzgün bir cümle kullanabilmek, oluşturmak için, tertiplemek için. Sıl kulli kelimete bima yunasibuha, kelimeleri münasipleriyle birleştir. Niçin? Litukevvine nev'an, bir çeşit oluşturmak için, min enva'il mükeffirati, küfrün çeşitlerinden bir çeşit oluşturmak için kelimelerin hepsini münasipleriyle birleştir. El istihanetu neydi? İstihane hafife alma. Neyi? El kitabı. Yani kitabı bil mushafi. Kitabı hafife alma, küçümseme. Sebbul salate olmaz. Sebbul İslam'e diyelim. İslam'a küfretmek. İnkarus salate, namazı inkar etmek.
Es-sucudu li gayrillahi. Allah'tan başkasına secde etmek gene küfrün çeşitlerine örnektir. Bu yönden örnekler oluşturabiliriz. Semmi isimlendir nev'ul kelimati nev'ul mükeffirati pardon. Semmi nev'ul mükeffirati küfrün çeşitlerini isimlendir. Öyle ki leyset olmasın kavlen ve la fi'len. Fiili veya sözlü olmayan küfür çeşitlerini isimlendir. Bu hangisiydi? El mükeffiratun el itikadiyetu itikadi küfürlerdi. Vektub misalen aleyha ve ona bir örnek yaz. O zaman el mükeffiratu el itikadiyetu yazıyoruz. Örnek olarak da peygamberleri, melekleri, ahiret gününü inkar etmeyi yazabiliriz arkadaşlar. Da' el mükeffirati fil mekaniha el münasibi min cetveli. Tabloda küfürleri münasip yerlere yerleştir. Yerlerine yerleştir. Evet, şu tabloda küfür çeşitlerini tek tek hangi yere geliyorsa ona yerleştireceğiz. İhanetül mushafi, mushafa ihanet etmek. Bu nedir? Fiili bir küfürdür. Öyle yapalım o zaman. E'yi buraya yazacağız. Hemzeyi. B şıkkına gelelim. Şetmi ehadu resul, er-rasuli, Resullerden birisine ne yapmak? Küfür etmek. Bu da kavlidir. O zaman B harfimizi buraya yazacağız. İkincisi, üçüncüsü inkaru el yevmel ahiri, ahiret gününe inkar etmek. Bu da itikadidir. O halde T harfimizi de buraya yazacağız. Evet. Üçüncüsü, dördüncüsü izharul imanı açığa çıkarmak ve ihfaul küfre, küfrü de gizlemek. Bu nedir? Münafıklıktır. Münafıklık da gene itikadi bir sıkıntıdır. Evet, bunu da şöyle yapabiliriz. Beşincisi arkadaşlar, es-sucudu linnari, ateşe secde etmek, ateş için secde etmek. Bu da fiili bir küfürdür. O zaman cim harfimizi de ne yapacağız? Şuraya yazacağız. Evet. H harfine geldik. Et-tekzibu bil vahyi, vahyi inkar etmek nedir arkadaşlar? Vahyi inkar etmek.
Vahyi inkar et, yalanlamak pardon. Vahyi yalanlamak. Vahyi yalanlamak da nedir arkadaşlar? İnkar etmekten çok yalanlamak. Kezibe fiilinden yalanlamak. O zaman bu da fiili kavli küfre giriyor diyeceğiz. Tamam. H harfine geldik. Ezzebhu littemasili putlar için kurban kesmek, bu da fiilidir. H harfini de o halde buraya getirelim. Evet, son olarak dal harfindeyiz. El halifu bi'ş-şeytani, şeytan adına ne yapmak? Yemin etmek. Biz Allah'ın adına yemin ederken Allah'a işte kurban keserek Allah'ın adına anarak kestiğimiz kurbanlar varken bir kimsenin şeytan adına yemin etmesi nedir? İtikadi bir küfürdür. O zaman buraya da dal harfimizi getireceğiz. Evet, böylece arkadaşlar 11. sınıf mesleki Arapça ders kitabımızın 30 ve 31. sayfalarını işledik. Sonraki dersimizde inşallah sonraki sayfalara geçeceğiz. Böylece bu da bitmiş oldu. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.